Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir C Sharp dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde C Sharp'ta e, veritabanına veri eklemeyi göstereceğim. Birlikte bunu göreceğiz. Veritabanı dosyam neredeydi ilk başta onu göstereyim. Proje klasörü içerisindeki veritabanı dersleri bin debug içerisinde, bu kenarda kalsın, deneyeceğiz çünkü bakacağız eklemiş mi diye. Şimdi projemizi açıyoruz. Hatırladığınız üzere geçen e, derste veritabanı oluşturduk ve veritabanı bağlantısı yapmıştık. Burada görmüş olduğunuz gibi ve veritabanına bağlantı yapılıyor mu yapılmıyor mu onu görmek için böyle bu şekilde bir şey yaptık. Buraya application exit yapalım isterseniz. Bu hata aldığında direkt kapatması anlamına geliyor. Finally yazalım. Burada finally hata aldıktan sonra değil de yani try denedikten sonra en son yapılan işlemdir. Bitim, bitirme olayı. Buraya bağlantı open yazabilir ya da ya da evet evet finally yazmayalım. Bu şekilde oluyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım projeme. üç text box, bir de buton ekleyeceğim. iki üç text box, bir de buton. Yani düğme. Düğmemizin ismine ekle diyelim. Şöyle ortalasın ya. Fazla bir şeye gerek yok. Şu şekilde küçültelim. Projemizin text bölümüne de şey yazalım. Veritabanı ör dersleri örnek yazalım. Evet. Şimdi başlayalım. Ekle butonuma geliyorum. Şöyle bir kontrol yapacağım. Biliyorsunuz açılışta program e, bağlantıyı açıyor. Bu durumu çözebilmek için şöyle bir şey yapacağım. Bağlantı açık kalır. Hata verir. Bakın şöyle göstereyim. Bağlantı nokta open diyelim. Bakın izleyin hatayı. Ekle diyorum. Bir dakika. Hata biraz gecik geç geliyor sanırım. Sıkıntı var bilgisayarda. Biraz yavaş olduğu için. Evet, hata gelmesini bekliyoruz. Gelirse tabii. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bağlantı kapatılamadı. Bağlantının geçerli durumu açık. Zaten bağlantı zaten açık. O yüzden bağlantı açılamadı diyor. Böyle hatayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. If diyoruz. Bağlantı nokta state eşitse connection state nokta closed'a, yani bağlantı kapalıysa bağlantıyı aç. Yani şöyle yapayım. Bağlantı nokta open. Bağlantı kapalıysa bağlantı. İsterseniz şöyle bu void yapabiliriz. Void bağlan Bağlan diye bir void yaptım. Bu şu işe yarayacak. Bağlantı açıksa, kapalıysa açacak. Açı else, else yani bağlantı açıksa, pardon, evet, bağlantı açık, kapalıysa ne yapacak? Bağlantı kapalıysa açacak. Bağlantı açıksa kapatıp açacak. Öyle yapsın. Daha bağlantıyı yenilesin yani. Şöyle yapıp bağlantıyı kapatıp açsın. Bu şekilde yapıyorum. Bir de bir tane daha void yapalım. Bu da bağlantıyı kapatmak için olsun. Gerek yok aslında. Bağlantı nokta close yeterli oluyor. Gerek yok aslında. Evet, bağlan yazdığımda, bağlan void'imi yazdığımda çalışacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir hata vermiyor. Deneyelim. Ekle diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir hata vermedi. Bağlandı. Şimdi bağlan diyelim. Bağlantıyı yaptı. Bağlandıktan sonra tabii ne yapıyorum? Bir şey eklemem gerekiyor şu genel fonksiyonların oraya. oledb command. Bu komuttur. Yani S Q L cümlecikleri göndermemizi sağlar. Biliyorsunuz ki veritabanı S Q L cümlecikleriyle çalışır. Ben buraya oledb, oledb command komut eşittir new oledb command diyerek yeni bir oledb command oluşturuyorum. Komut ismi de komut oluyor. Şimdi buraya komut nokta connection eşittir bağlantı diyorum. Yani komut şeyinin, e, komut oledb command'ının S Q L komutunun, e, bağlantısı, bağlantısını bağlantı olarak belirliyorum. Bunu belirlemezsek S Q L cümleciklerimiz çalışmayacaktır. Komut nokta command text ise burada S Q L cümleciklerimi girmemiz için sağlayan sağlama e, S Q L cümleciklerimizi girebilmemiz için bir, e, bölümdür bu. Şimdi S Q L cümleciklerimizi girelim. Insert, insert into diyorum. Insert into biliyorsunuz bir, e, bilmeyenler için söyleyeyim. Insert into S Q L cümlecikleri için, yani S Q L için, daha doğrusu şöyle diyeyim, veri eklemek için kullanılan S Q L cümlecikleridir. Insert into diyorum. Bağlantının, e, daha doğrusu şöyle diyeyim, tablomun ismini yazacağım. Tablomun ismi neydi? Kişilerdi. Daha sonra parantez açıyorum ve buraya, e, hangi verileri ekleyeceğim? Hangi verileri gireceğim daha doğrusu? Ekleyeceğim verileri de hangi verileri gireceğim? Bunları belirliyorum. Ben neleri gireceğim? İsim, soy isim, numara. Daha doğrusu böyle yaptım. Şimdi I D'ye girmedim. I D otomatik belirleniyor zaten. Başka da zaten veri yok. Eğer hangi verileri girmek istiyorsam bunları yazdım. Hangi verileri girmek istiyorsam burada, burada belirledim.
Burada üç tane veri var. Daha sonra values diyorum. Burada verilerin değerlerini belirteceğim burada values diyerek. Values diyorum ve verilerin, verilerin değerlerini belirteceğim. Şimdi isim neydi? Textbox bir olsun isim. İşte bu soy isim olsun, bu da numara olsun. Şimdi textbox'ları kontrol ettirmek de mantıklı olabilir. Ne yapacağız? Textbox bir nokta text nokta trim, yani e, verinin sağ ve sol boşlukları alınmış hali eşit değilse boşluğa ve textbox iki nokta text nokta trim eşit değilse boşluğa ve textbox üç nokta text nokta trim eşit değilse boşluğa şeklinde ayarladım. Bu şekilde ayarladım. Evet, şimdi baş devam edelim. E, hatta değişkenlere atayalım bunları. String isim eşittir ne yapalım? Ee, textbox bir nokta text'i text nokta trim olsun. String soy isim eşittir textbox iki nokta text nokta trim. String e, numara, biliyorsunuz ki numarayı biz ne yapmıştık geçen derste anlattığım gibi, e, numarayı biz metin olarak belirlediğimiz için burada da metin olarak girdirmemiz gerekiyor. Bu şekilde ayarladım. Şimdi bu şekilde ayarladıktan sonra verilerimizi girmeye başlayalım. Ne yapıyorum? Value ise bir parantez açıp kapatıyorum ve burada tek tırnak açıyorum. Daha sonra içine böyle yapıyorum. Eğer e, sabit bir değer girmek istiyorsanız, mesela ben isim olarak deneme girmek istiyorum. Bu şekilde yaparsam tek tırnak arasına yazarım bunu. Normalde tek tırnak arasına yazılıyor bunlar. Sayı değerleri de tırnaksız yazılıyor. Mesela ben bir sayı gireceğim. on beş diyorum. Hemen sayı değeri olarak algılanıyor bu. Şimdi ben eğer e, bunu değişken olarak girmek istiyorsam ne yapacağım? Çift tırnak alacağım. Tek tırnağın içine çift tırnaklar açacağım. Daha sonra değişken girmeye başlayacağım. Artı artı yapıp artıların arasına isim diyeceğim. Aynı şekilde aynı olaylara devam ettiriyorum. Soy isim, numara. Buradan noktalı virgülümüzü koyalım. Bu kadar basit olay. Tabi böyle bitmiyor. E, komut text olayı bitmiyor. S Q L cümleciklerimizi girdikten sonra alt, bu komutların işlemesi için execute non-query metodunu kullanıyoruz. Alt metodunu kullanıyoruz komutun. Komut nokta execute non-query dediğimde bu komutun işleneceğini bildiriyorum. Daha sonra komut nokta dispose deyince de e, komutu yok ediyorum. Komut değişkenini. Daha sonra bağlantı nokta close deyince de bağlantıyı kapatıyorum.
Bu şekilde işlemler yaptık. Şimdi deneyelim isterseniz. Bağlantımızı açalım. Daha doğrusu programımızı başlatalım ve deneyelim. Diyelim ki sanal dosya numara işte bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz olsun. Ekle diyorum. Eklediği gibi durdu. Tabi uyarı mesajı vermiyor. Uyarı mesajı da verdirtelim. Veri başarıyla eklenmiştir. Deneyelim hemen. Bakalım yani eklendi mi gerçekten de. Kişiler veri tabanıma giriyorum. Açıyorum ve gerçekten de eklenmiş. Görmüş olduğunuz gibi verilerim eklenmiş oluyor. Ve I D'si de bir olmuş. Ben bir tane daha veri eklesem o iki I D olacak. Sıra sıra I D'leri artıyor. Ama şöyle bir durum var. Mesela ben bunu sildim. Bunu sildikten sonra yeni bir veri eklediğimde bu bir I D ile değil iki I D'si ile başlıyor. Yani veri eklendiğinde o I D gidiyor. Gidiyor yani. Sildikten sonra da onu I D'yi tekrar geri getiremiyorsunuz. Böyle bir durum var. Bence mantıklı bir durum. Evet, kapatalım. Bu şekilde oluyor. Şimdi veri ekleme olayı tamam. Bu kadar. Ee, veri eklenebiliyor mu gerçekten? Sorun çıkacak mı? Onu da hemen try catch bloğuyla yapabilirsiniz. İsterseniz try catch blokları koyalım. Yine ee, şu şekilde try catch blokları içerisinde belirtelim. Eğer hata varsa exception e, daha doğrusu exception hata desin. Exception hata message box, tabi özür diliyorum. Message box buton message box nokta show ee, hata, daha doğrusu hata demesin. Direkt hata nokta message diyerek hatayı yazdırsın. Finally şeklinde yaptım. Hatta şöyle yapalım. Böyle bir mantık düşündüm. Finally yapmayayım, yapmayalım. Hata olduysa bir değişken olsun. Bool türünde bir değişken olsun. Bool durum eşittir hata diyelim. Hatalı diyelim. Hatalı eşittir false diyelim. Yani hatalı değil anlamına geliyor bu. Eğer hata çıkarsa ne yapsın? Hatalı, hatalı eşittir true yapsın. Eğer hatalı eşit değilse true'ya bu mesajı göstersin. Değilse Değilse veri eklenemedi desin. Start diyelim. Deneme, deneme, veri başarılı eklendi uyarısı verdi. Şimdi mesela tablonun ismini yanlış girelim. S kişiler olsun. Mesela ne, deneme iki, deneme iki, deneme iki demeyelim buraya. Ekle diyorum. Açık tablosu bulunamadı. Veri eklenemedi uyarısı direkt verdi. Görmüş olduğunuz üzere hata olunca veri eklenemedi diye uyarı veriyor. Hata olun-, olmayınca da veri başarılı eklenmiştir diye uyarı veriyor. Bu da güzel bir mantık olabilir sizin için. Bu dersimizde bu kadar. Bu derslikte bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.